Ama yaralı girdi ormana. Zor geç ya, öldür şunu. Bak bakalım nerede kalacak. Benim yaralı domuz içeride. Oraya kılmış galiba. Haydi lan. Canlı mı acaba? Ha, ölmüş zaten ya. Ha, gebermiş burada ya. Zaten ata atmaz yuvarlandı. Zaten kanlar fışkırmış hemen oralara. Haydi bakayım. Haydi.
Ya ölü domuzu buldu köpek de ona bakıyor.
Anladım abi, dolayısıyla bakacağız ona.
Bu içeride daha içeride kaç tane oldu belli değil. İçeride dolu.